Karaköprü Belediyesi sosyal belediyecilik anlayışı gereği gerek yapmış olduğu spor tesisleri, gerekse yapmış olduğu kapalı otoparklar, semt pazarları, mesire alanları, spor kompleksleri, gençlik merkezi ve kültür merkezi. Hepsi bedelsiz bir şekilde Karaköprülerin ve Şanlıurfaların hizmetinde. Tabii ki bir hizmetin sürekliliği gerekiyor. Bizim Aquapark sosyal tesisimiz gerek yeme ve içmesiyle, gerek Aquapark anlamda yüzmesiyle Karaköprü'ye ve Şanlıurfa'mıza hizmet veriyor. Son zamanlarda özellikle şunu gördüm, medyada çok acımasızca bir eleştiri var. Bu doğru değil. Bir hizmetin kaliteli olabilmesi için nimet ve külfet meselesidir. Yine bizler sorumlu Karaköprü Belediye'mizin yetkili organları sorumlu bir şekilde davrandı. Çünkü bu tesisi biz ihale etmek suretiyle vermiş durumdayız. Tesisi işleten üçüncü şahıs özel sektör anlamda işletiliyor. Onlarla da yapmış olduğumuz görüşmelerde biz saatini 8 liraya indirdik. Çünkü gençliğimizin, oraya gelen yüzen tüm vatandaşlarımızın sağlıklı bir ortamda yüzmesi, onlara gerekli olan havuz bakımının yapılabilmesi için ve kaliteli bir ortamda, güvenilir bir ortamda bu hizmetleri görebilmeleri için bu gereklidir. Biz halkımıza yine kulak verdik. Sorumlu bir belediyeyiz, çalışan bir belediyeyiz, üreten bir belediyeyiz. Kadromuz 24 saat kendini Karaköprü'nün ilçesinin gelişmesine vermiş. Biz icraatçı bir belediyeyiz. Hiçbir suretle lafa bakmıyoruz. Bizim için milletin rahat etmesi, hizmetlerden faydalanması temel sebeptir. Bakın net bir şekilde saydım. Yaklaşık 10 tane tesisimiz bedelsiz bir şekilde Karaköprü ve Şanlıurfa'nın hizmetindedir. Ama hijyenik olarak bakımı gerektiren, sürdürülebilirliği gerektiren güvenli ortamı sağlayabilmemiz açısından bizim Aquapark'ı muhakkak surette bedellendirmemiz gerekiyor. Ki dediğim gibi ihale yapılmıştır. İhale suretiyle verilen bir iş işletme olduğu için orada ki müthiş bir beğeni de var, müthiş bir rağbet de var. Biz bunu da göz önünde bulundurarak yine vatandaşımızın da sesine kulak vererek ama nihai olarak saati 8 liradan ve ikinci saati 15 liradan toplam 2 saat o tesisten faydalandığı zaman 15 lirasını yatırmak durumundadır. Ben bunu kamuoyuna saygıyla bildiriyorum. Herkese saygılarımı sunuyorum. Karaköprü Belediyesi sorumlu bir belediyecilik anlayışına sahiptir.